Sevgili arkadaşlarım, hepinize selamlar. Deniz Hoca TV'ye hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Köklü Sayılar 3 videomuzda köklü sayıların kalan kısımlarıyla ilgili konu anlatımı ve soru çözümümüzü yapacağız. Bunlardan ilki nedir? Köklü sayılarda iç içe köklerle alakalı özelliktir arkadaşlar. Bir de arada köklü eşitsizlik var. Onu da halledip köklü sayılarda sıralamayla videomuzu tamamlayacağız. Bakın, öncelikle şöyle söyleyeyim size. Şu iç içe köklerle alakalı A sayısı, B sayısı, C sayısı ve D sayısı tek çatı altında toplandığı zaman nasıl bir durum oluyor? Bunun anlatımını yapacağım. Bu bir formül arkadaşlar ama biz aslında bunun temelde şu olduğunu biliyoruz. Örneğin 2 kök 3'te 2 nasıl içeriye girer arkadaşlar? Karekök olduğu için 2'nin karesi olan 4 olarak içeriye girer, değil mi? Yani aslında geniş anlamda bu özelliği göreceğiz. Bunun yanında hemen unutmadan söyleyeyim. İç içe sonsuz kökler gibi bir özellikler vardı hatırlarsanız. Onlar müfredatta yok arkadaşlar. Yani 30-40 yıldır ÖSYM sınavı icat ettiğinden beridir sormuyor ama belki de hani bir ilk zamanlar böyle bir 80'lerde 90'larda falan sorulmuştur. Ben de hatırlamıyorum açıkçası. Ama hani ben 20 küsur yıldır, işte 21-22 yıldır bu işi yapıyorum. Böyle bir sınav sorusuyla karşılaşmadım. O yüzden yer de vermiyorum. Değerli vaktinizi boşuna almamak için arkadaşlarım. Şöyle düşünün. Bak, buradaki A içeriye nasıl giriyor? A arkadaşlar 3 tane anahtara ihtiyaç duyuyor. Çünkü o 3 tane kökü kapı olarak düşünürseniz üçünden içeriye girmesi için üçünün de kök derecesini alması lazım. Yani A sayısı üstüne N, M, K'ları alıyor. B sayısı sadece 2 tane kapıdan girecek ve M ile K kuvvetlerini alıyor. C sadece bir kapıdan girecek, K kuvvetini alıyor. D zaten içeridedir. Yani bunu böyle bir anahtar kilit gibi düşünürseniz arkadaşlar, dışarıdaki sayı içeri girerken o kapıları açacak. Kapıları açma yöntemi de onları üstüne üs olarak alacak. Mantık bu. Tamam mı? Peki gelelim buraya şimdi. Bakın. Burada arkadaşlar şu kök kuvveti 2'dir değil mi yazılmadığı zaman? Şimdi dışarıdaki 2'nin 2 tane kökten içeriye girmesi lazım değil mi? Ve şöyle oluyor. Bakın şu 2'yi içeriye kuvvet olan 4 çarpı 2 şeklinde yazarak atıyorsunuz. Şuradaki 2 ise sadece kare alarak atıyorsunuz. Çarpı diğer 2 zaten içeride 2 üzeri 1 olarak yazılır. Ayrıca arkadaşlar formülde söylemediğim nokta, kökleri birleştirdiğiniz zaman bütün kök dereceleri çarpılıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Diyelim ki burada 3. dereceden 4. dereceden kök x var. Sen bunu 12. dereceden kök x olarak yazıyorsun. Tamam mı? Kural bu şekilde. Bu durumda sevgili arkadaşlarım sağ tarafta şurada kök kaç oluyor o zaman? 8 değil mi? 4 kere 8. Sağ tarafta da 4. kökten ne var? 2 üzeri x var. Tamam mı? Şimdi burası 8. kökten bakın şu 2 üzeri kaçtır? 8 artı 2 artı 1'dir değil mi? Kökleri de topluyoruz değil mi arkadaşlar? Eşittir 4. dereceden 2 üzeri x. Son olarak 8. dereceden 2 üzeri 11 yazdım. Eşittir. Şunu da olduğu gibi yazayım. Şimdi bunları kök genişletmesi de yapabilirsiniz arkadaşlar ama ben üslü sayıya çevireceğim. Bunu 2 üzeri 11 bölü 8 olarak yazarız. Şunu da 2 üzeri x bölü 4 olarak yazdığımızda üslü sayıya dönüşür. Tabanları eşit olan sayıların üstleri eşittir. X bölü 4 eşittir 11 bölü 8'den bakın burada 4 ile 8 gider 2 kalır. Yani x değerimiz 11 bölü 2 A seçeneği gelmiş olur. Tamam, budur. 32'ye bakalım. Aynı şekilde arkadaşlar şu kök kuvveti yazılmadığı zaman 2'dir. Şimdi tek kökü alıyorum. Kuvvetler bak 4 çarpı 2 çarpı 3 değil mi? Şu 9 2 tane kökten içeriye giriyor değil mi? Ne oluyor bu? 9 üzeri 6 oldu değil mi? Yani üstleri çarpıyorsunuz. 2 var 3 var. 2 çarpı 3 hatta yazayım şöyle. Çarpı burada 81 yerli yerinde duruyor. Eşittir 3 üzeri x. Sonra burayı çarptınız. 4 kere 2 8, 8 kere 3 24. Arkadaşlarım. Sonra bu 9 üzeri kaç oldu? 6 çarpı. Bu da 9'un karesidir değil mi? Eşittir 3 üzeri x. Bir adım daha ilerliyorum. 24. kökten arkadaşlarım burası 2 üzeri 4 gibi oldu. 24. kökten 9 üzeri kaç geldi bu? 8 geldi değil mi? Eşittir 3 üzeri x. Sonra köklü sayılarda kuvvet ve kök kuvveti arasında sadeleşme vardı. Buradan kaç kalır? 3. Yani burası küp kök 9 geldi. Eşittir 3 üzeri x. Olay devam ediyor. Üçüncü kökten arkadaşlar 9 3'ün karesidir. 3 üzeri x oldu. Son olarak yine bunu üslü sayıya çeviriyorum. 3 üzeri 2 bölü 3 eşittir 3 üzeri x. Şimdi tabanları eşit olan sayıların kuvvetleri eşit olacağı için 2 bölü 3'e dönüşmüş olur. Anlaştık mı? Bu kadar. Ya bir soru daha olsa aynı şeyi yapacağım. Tamam mı? Şimdi köklü eşitsizlik dediğim şey, bakın köklü denklem başlığı açmamıştım arkadaşlar. Öyle değil mi? Köklü denklem başlığı açmamıştım. Ne demiştim? Her iki tarafın karesini alırsınız değil mi? Eşitsizlikte de öyle. Yani kökü yok etmek için kuvvet alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada mesela şunu yok etmek adına küp alman lazım değil mi? Bunu yok etmek adına ne alman lazım? Kare. Çünkü bu karekök. O zaman diyorum ki ben her ikisini aynı anda yok etmek adına 2 küçüktür, kök x küçüktür, küp kök 12 ifadesinde. Arkadaşlar her tarafın 6. kuvvetini alalım. Anlaştık mı? 6. kuvvet aldık. Tamam. Peki bu ne olur? Bakın 2 üzeri 6 64 küçüktür. Karekök içerisinde demeyeyim artık. Bu zaten karekök ya. 6 2 gider ne kalır buradan? 3. Yani bu x küp olur. Buradan da 6 ile 3 gider ne kalır? 2. Bu da 12'nin karesi olur. Anlaştık mı? Son olarak arkadaşlar 64 küçüktür. X küp küçüktür. 144 dediğinizde kaç farklı x değeri vardır diyor. Yani neyin küpü bu arada yer alır? Arkadaşlar bakın 4'ün küpü 64'tür değil mi? 5'in küpü kaçtır? 125'tir. 6'nın küpü 144'ü aşar. O zaman demek ki burada bir tane x değeri vardır. Aman ha, sağlayan değer 5 diye gidip A şıkkını işaretlemeyin. Soruları düzgün okuyun arkadaşlar. Sizden ricam o. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Geldik son kısma. Köklü sayılarda sıralama. Sıralama yapabilmek için sayıların kök kuvvetlerinin eşit olması gerekir. Kök kuvvetleri farklı ise genişletme yapılıp kök kuvveti eşitlenir. Tabii bu gerekli yerler için bir cümledir değil mi? Benim ilk soruyu çözmem için buna ihtiyacım yok. Bakın A eşittir kök içerisinde 2 çarpı. Arkadaşlar hepsi karekök. Ne yapacağım? İçerideki dışarı çıkmıyorsa dışarıdaki sayıları içeriye atacağım. Şu 5 karesini alarak içeri girer. 25 oldu sana bu kök 50. B eşittir kök içerisinde 5 çarpı. Şu 4 karesini alarak içeri girer 16. 5 çarpı 16 80. 6 çarpı 3 de 9 olarak içeri girer. 6 kere 9 54. İşte kök kuvvetleri eşit olduğu için hemen ben A küçük C küçük B'yi yapıştırabiliyorum. Öyle değil mi? Cevabımız Bursa seçeneği. Bu ama en temel sorudur arkadaşlar değil mi? En temel soru çeşitimiz budur. Geçtim. 35. Kök kuvvetleri farklı ise kök dereceleri eşitlenir. X eşittir. Şöyle yazalım hepsine. 4 çarpı şurada 5 var. Y eşittir. 6 çarpı şurada 11 var. Z eşittir. 3 çarpı şurada da 3 var. Kıymetli öğrenciler bakın. Şimdi kök derecelerini eşitlerken en küçük ortak katlarında eşitliyorsunuz değil mi? Yani ekok alıyorsunuz. Bu 4'ün, 6'nın ve 3'ün ekoku kaçtır? 12'dir. 12 yapmak için bunu 3 ile çarpıyorum. 5'in küpünü alacağım. Bunu 2 ile çarpıyorum. Karesini alacağım. Bunu da 4 ile çarpıyorum. 4. kuvvetini alacağım. Bu şartlarda hepsinin kök kuvveti arkadaşlar kaç oldu?
12 oldu. Doğru mu? Bu 5'in küpü kaçtır? 125. 11'in karesi 121. 3 üzeri 4 81. Sıralamamız Z küçüktür, Y küçüktür X. Z, Y, X Edirne seçeneği cevaptır. Gayet basit gördüğünüz gibi. Ama şimdilik diyelim 36'ya geçelim. Arkadaşlar payda eşitlemesi bu işin doğasında var. Öyle değil mi? Bak paydaları eşitleyelim. Şunun paydasını, yani hepsinin paydasını 12 ile eşitleyeceğim. Bunu 6 ile eşitlersem bu 6 kök 2 bölü 12 olur. Şu arkadaşlarım 4 ile eşitlersem 4 kök 5 bölü 12 olur. Şunu da 3 ile eşitlersem bu da 3 kök 6 bölü 12 olur. Şimdi şunu yapacağım. Diyeceğim ki ya bunların hepsinin paydası artık eşit. Bunu göz ardı edeceğim. Sanki x sayısı 6 kök 2, y sayısı 4 kök 5, z sayısı da 3 kök 6'ymış gibi muamele yapabiliriz. Tamam mı? O zaman ne yapacağız? Birinci soruya dönüştü. İçeri atacağız. Bak içeride 2 var çarpı 6 içeriye 36 olarak gitti. Ne oldu bu? 72. 5 çarpı 4 içeriye 16 olarak gitti. 5 çarpı 16 80. 3 içeriye arkadaşlarım 9 olarak gitti. 6 kere 9 54. Bu kadar. Tamam mı? Bak tek tek bütün soru tiplerini öğreteceğim. Merak etmeyin. Şimdi burada bu durumda z küçüktür, x küçüktür, y. Cevabımız gelmiş oldu. Tamam mıyız? Hadi bakalım. Geçtim 37'ye. Kök toplamları. Arkadaşlar bakın. Bunların yöntemi kare almaktır. Tamam mı? Kare alıyorum. Kare aldığım zaman ne oluyor? X kare eşittir. Birincinin karesi 17. Çarpımların iki katı 2 çarpı 17 çarpı 3 artı ikincinin karesi 3. Yani burası 20 artı 2 kök 51 yaptı. Y'nin karesini alıyorum. Y'nin karesini aldım. Birincinin karesi 14. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi 6. Topladım. 20 artı 2 kök 14 çarpı 6. Çarpamadım bir an. 84. Değil mi arkadaşlar? Evet. Z'nin karesini alıyorum. Birincinin karesi 19. Çarpımların iki katı. 1'e de kök 1 olarak bakabilirim. Değil mi? Artı 1. Bu da 20 artı 2 kök 19 oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi x neyse x kare de odur. Yani büyükse karesi de büyüktür. Küçükse karesi de küçüktür. Baktığınız zaman bunların kök toplamları Eşit değil mi? Şuraya bakıyorsun. Bak bu 19. Z küçüktür. Bu 51. X küçüktür Y oldu. Öyle değil mi? Z, X, Y. Neredesin? Denizli. Arkadaşlar bak. Şimdi şunu öğrenin. Kökün içindeki sayıları topluyorsun. 17 3 daha kaç yaptı? 20. 14 6 daha kaç yaptı? 20. Bunu da kök 1 olarak düşünün. 20. Doğru mu? İşte sevgili arkadaşlarım hemen not giriyoruz. Diyoruz ki not. Toplam şeklinde verilen köklü sayıların sıralaması yapılırken, siz de yazın, tamam mı? Sıralaması yapılırken birinci okun. Toplamları yapılırken kök içindeki sayıların diyelim, noktalı virgül, toplamları eşitse çarpımlarına bak sıralamayı verirsin. Anlaştık mı? Olay bu. Şimdi bir sonraki soruya bak. Çarpımları eşitse toplamlarına bak. Bu sana sıralamayı verecek. Anlaştık mı arkadaşlarım? Çok güzel. Şimdi geliyorum 38'e. Bak. A sayısı eşittir. Demek ki ben kare aldığım zaman bak otomatik alıyorum. Birincinin karesi 20. Çarpımların iki katı 60. 2 kök 60. İkincinin karesi 3 değil mi? Yani bakıyorum 20 ile 3'ün toplamı 23 değil mi? Yani A kare dediğim şey 23 artı 2 kök 60 olacak. B kare dediğim şey 32 artı 2 kök 60 olacak. C kare dediğim şey de 17 artı 2 kök 60 olacak. Bak kare aldığınızda bunu görüyorsunuz zaten. Bak diğer soruda toplam kısmı aynı geldi. Neye baktım? Çarpım kısmına değil mi? Burada ise bakın çarpım kısımları aynı geldi değil mi? Gördünüz. O zaman da neye bakacakmışım demek ki? Toplamlara. Zaten açıkça belli arkadaşlar. Demek ki siz böyle bir soruyla karşılaştınız mı bakacaksınız. Toplamları eşit mi? Çok güzel. Çarpımlara göre sırala. Çarpımları eşit mi? O daha güzel. Toplamlara göre sırala. Anlaştık mı? Evet. Buna göre arkadaşlar C küçük, A küçük, B'dir. Edirne seçeneği cevaptır. Umarım güzelce anlamışızdır. Fakat gel zaman git zaman 39. soru gibi bir soru çıkıyor karşına. Bakıyorsun 3 ile 63'ü topladım 64. 7 ile 27'yi topladım, yok olmadı. Sonra çarpıma baktım, o da olmadı. İşte bu arkadaşlar en kötü soru çeşidi. Tamam mı? Nasıl? Şöyle. Buna kök 3 dedim. 63 9 kere 7 midir? Yani 3 kök 7'dir değil mi? Sonra bu kök 7 artı 27 9 kere 3'tür. 3 kök 7. 12 4 kere 3'tür. 2 kök 3. 28 4 kere 7'dir. 2 kök 7. İşte bu arkadaşlar kıyaslama sorusu. Nasıl kıyaslayacağız görelim. Bak x'i kök 3 ama benziyor değil mi? Hepsinde kök 3 kök 7 var yani. Şu 3 kök 7'yi kök 7, kök 7, kök 7 diye parçalıyorum. Şurada bir tane kök 7 var. Bunu da kök, şu 3'tü arkadaşlar, özür dilerim. Şu kök 3, kök 3, kök 3 diye parçaladım. Diğerine kök 3, kök 3, sonra kök 7, kök 7 diye parçaladım. İşte burada şuna dikkat edeceksin. Hepsinden bir tane kök 3 sildim. Azdan az gider, çoktan çok gider. Aynı şey ama hepsinden aynı şey gider. Burada sayıları değiştirmez. Tamam mı? Hepsinden bir tane kök 7 sildim. Ve baktım ki x kök 7 artı kök 7 oldu. Öyle değil mi? Y arkadaşlar kök 3 artı kök 3 oldu. Z de kök 3 artı kök 7 oldu. Siz de takdir edersiniz ki burada en küçük y'dir. Niye? Çünkü onun iki tanesi de kök 3 değil mi? Z'ye bakıyorsun bir kök 3 bir kök 7 var. Ortanca değer. X'e bakıyorsun o en büyüğü o. Anlaştık mı? En zor soru bu arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da tanıyın. Geçmişte çünkü ÖSYM sordu. Tamam mı? Peki Y, Z, X neredesin? Denizli seçeneği cevaptır. Haydi bakalım bir de sayı doğrusunda sayıların yerini tespit etmeyi öğreteyim size sevgili arkadaşlarım. Bu tür sorularda önce şıklara bakın. Dışarıda olanları bir içeriye atın. Şu 4 kere 2 8'dir mesela. Şu arkadaşlar 4 kere 3 12'dir. Şu da 9 kere 2 18'dir. Bunları bir belirle. Bak. Şimdi 0 kök 0'dır. 1 kök 1'dir. 2 kök 4'tür. 3 kök 9'dur. 4 kök 16'dır. 5 kök 25'tir. Yani K'nın alabileceği değerler ya kök 2 ya da kök 3'tür. Öyle değil mi? Bakıyorum K'ya. Edirne seçeneği gitti, doğru mu? L'ye bakıyorum arkadaşlar. Bak kök 10'dan başlar. Kök 15'e kadar her şeyi alabilir değil mi? O zaman Adana olamaz. Kök 10'la başladığı için Ceyhan olamaz. Kaldı iki seçenek. M'ye bakıyorum. M de arkadaşlar kök 17'den başlar. Kök 24'e kadar bütün değerleri alır. Peki hangisi uygundur buna? Bakıyorum. Bursa mı?
Evet, cevap Bursa arkadaşlar. Çünkü bu kök 12'dir. Anlaştık mı? Gayet kolay değil mi? Gördünüz. Tamam. Yaklaşık değer falan filan o işlere girmeyin. Tamam mı? Evet, son sorumuz arkadaşlar. Bir de böyle şekilli şüküllü bir sorumuz olsun dedik. Tamam mı? Yani millet gereksiz yere kitaba dolduruyor böyle şeyleri. Sanki YKS sınavına girecek öğrenci. Ben de bundan bahsedeyim diye bu soruyu koydum zaten açıkçası. <laughs> Tamam mı arkadaşlar? Ya inanın KPSS'de, ALES'te, DGS'de, YKS'deki gibi sorular sorulmuyor arkadaşlar. O yüzden hani böyle bir tadında bırakmak, böyle bir iki örnek falan koymak yetiyor bizim için. Sadece böyle şeyler var. Ha, bunların da bir şeyi de yok ha söyleyeyim. Yani bir zorluğu da yok. Sadece önce bir denkleme kendini dönüştürüyorsun, sonra işlemini yapıyorsun. Olay budur. Başka bir şey yok. Bak ne demiş soru? Aşağıda verilen sayı üçgeninde karelerin içinde bulunan doğal sayılar doğru parçası ile kendisine bağlı olan dairenin içindeki sayıların çarpımına eşit. Yani şunu söylüyor. Burada 2 neye eşitmiş arkadaşlar? Kendine bağlı olan dairelerdeki A çarpı C'ye eşitmiş değil mi? Bu 2. O zaman 4 neye eşit olur? Bakın A çarpı B de 4 olur, öyle değil mi? Peki 12 neye eşit olur? B çarpı C de bana 12'yi verir. Anlaştık mı? Bunların çarpımına eşit. Şimdi arkadaşlar biz bu üçünü çarpsak alt alta A çarpı A'dan ne gelecek? A kare. B çarpı B'den B kare C kare eşittir. 2 çarpı 4 çarpı 12 değil mi? Peki hocam köklü sayıyla ne alaka? Aha da şu alaka işte, her iki tarafın kökünü alıyorsun. Yeni nesil dediğin soru o zaten. Tamam mı? Burada aldın. Ne oldu? A çarpı B çarpı C oldu. Bakıyorum. Şimdi burası ne geliyor? Şöyle yapalım. Bakın şunu arkadaşlar 2 çarpı 4 çarpı şuna da 4 kere 3 diyelim. Tamam mı? Yani 12 4 3 diye ayırayım. O zaman burası ne olur arkadaşlar? Kök içerisinde bakın 4 kere 4 16 çarpı 3 kere 2 ne oldu? 6. 16 da dışarıya 4 olarak çıkar. 4 kök 6 Deniz seçeneği cevabımız olur. Olay bu. Mevzu bu arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, umarım videoları beğenip yorum yapıyorsunuzdur. Kanala abone olun demiyorum zaten. Onu çoktan yapmışsınızdır arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz YouTube kanalımız siz destek oldukça, siz arkadaşlar beğendikçe, yorum yaptıkça, abone oldukça gelişecek. Biz de bu işi yapmaya devam edebileceğiz bu sayede. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.